Filozofların e, düşüncelerini formülize edip kendi mobilyaları haline getiriyorlar. Yani filozofun düşüncelerinde e, rahatlatıcı şeyler e, buluyorlar. Filozofun düşüncelerini e, kendi konforlarını sağlayan mobilyalara dönüştürüyorlar. Örneğin Platon gelseydi bugün onun felsefe tanımını formülize etmiş ve onun örneğin bir Lakes diyaloğunda cesaretin sadece güçsüz olanın atılımı olduğu tanımını e, Platon'a yüklenmiş olarak görseydi, Platon'un bu zoruna giderdi, gücüne giderdi. Neden? Çünkü Platon bile orada konuşmacıları tartıştırırken bunu e, cesaretin güçsüz olanın bir atılımı olduğunu söylemesi, bu cümlesi sadece cesaret hakkındaki tartışma içinde söylettiği şeylerden biriydi. Ama bugün ne yapıyoruz? Örneğin herhangi bir felsefe tarihi kitabını aldığımızda ya da ders kitabını aldığımızda Platon'un cesaretle ilgili tek düşüncesi buymuş gibi, cesaretin de sanki erdemlerin merkeziymiş gibi kabul edilmesini her ikinci yapıtta, ders kitabında görüyoruz. Hayır, Platon Platon hoşuna gitmez bu. Ee, oysa şöyle olmalı. Bir filozofun e, ondan sonra gelenlerin e, onun hakkındaki düşüncesi filozofun düşüncelerini bir hava koşulu gibi ya da yabani bir tohum, çiçek tohumu gibi kabul edip ondan farklı taç yaprakları çıkan bir, yeni bir tür bitkinin evrilmesini görseydi filozof, sanırım o bundan memnun olurdu. Yani bir filozof bir kitap yazıyor. Onu okuyanlar onun içinde e, kendilerini rahatlatmaları için kesin gördükleri bir formüle ulaşıyorlar. Ve kitabı böylece anladıklarını düşünüyorlar. Hayır, e, filozof bundan çok rahatsız olurdu. E, filozof bu konuda yazdı, o konuda düşündü ve yazdı. Ve okuyucu e, Onu kendi konforunu, rahatlığını sağlayan mobilya olarak görmemelidir. Onun için filozof kendi yapıtının ancak başka düşüncelere ilham kaynağı ya da bir açıklık sağladığını görmekle memnun olurdu. Oysa bir kitabı alıp okuyan okuyucu filozofun o orada bahsettiği konunun kesin tanımlarını ve formülizasyonunu orada arıyor ve gerçekten oluşturuyor da. Oysa filozof bir araştırma içindeydi. Onun tutkusunu sürükleyen o konudaki düşünceleriydi. O düşünceler de onun merakının ürünleriydi. Yoksa şu masanın yanında duran sandalye gibi filozof sana mobilya yapmak için uğraşan bir işçi değildi. Bu filozofu, filozofun çabasını görmemek demek. Yani filozof bize standart bir mobilya oluşturan, bizim içinde rahat edeceğimiz evin konforlu bulacağımız mobilyalarını seri üreten bir işçi değildir. Aksine filozof o konudaki, onu düşündüren konulardaki e, düşüncelerin ilham olarak görüldüğü yerde memnun olabilir. O nedenle felsefede asla filozofla ilgili belirli bir tanıma ya da bir yapıtla ilgili bir formülizasyona varmaktan kaçın.